Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Korkunç Öğretmen'in dördüncü bölümünü çekiyorum. En son üçüncü bölümü çekmiştim. Bunun serisini ona kadar çekeceğim.
I'm definitely the best chef in the world.
Şimdi mutfakta bir şeyler pişiriyor. Bakın ben de şarjını doldurmuştum zaten. En son kırk iki idi. Arkadaşlar bakın zili tekrar bastım ve bastık. Arkadaşlar kapıyı da kilitlemeyi unutmuş he. Baksanıza. Kilitleseydi iyi ederdi. Sanırım. Ben nereden bileceğiz ki? Şimdi beraber izleyelim arkadaşlar. Şu anda merdivenlerin orada. Umarım beni görmez. Ne? Gidiyordu. <laughs> Kapıya doğru gidiyor arkadaşlar. İzliyorum bakın. Allah. Allah'ım sen beni koru. Ya bunda kapı da nasıl açıldı? Şu camı geri kapatalım ki geldiğimizi anlıyor. Anlamaz. Ucuz ucuz da yırtmışız zaten. Bana lütfen like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şarjı kaça oynayacağımı bilemedim. Bolca şarjım var. Yani çekebildiğim kadar çekeceğim yani. Heh, şimdi boş göreve başlıyoruz arkadaşlar. Kilitlemiş mi kapıyı? Yine kilitlememiş. Tekrar. Çıktık arkadaşlar. Allah şunu alıp çıkmam lazım. Yoksa hapı yuttuk. Korkmaya başladım. Şimdi çıkıp tekrar izleyelim. Burayı kadar kapatalım he. Çıkalım. Şimdi hep birlikte. Şimdi gizlice gidiyorum arkadaşlar. Ne bileyim. Şimdi çıktı.
Bu alabiliriz şimdi. Geliyor. Neredeydi? Ha. Çık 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 çıktık. Arkadaşlar diğer videomda birinci bölümün nasıl olduğunu göstereceğim. Yani birinci video. Bunun birinci bölümünü gösteririm. İkinci bölümünü, üçüncü bölümünü. Bu bölüm şu an dördüncü bölümdeyiz. Daha sonra beşe geçeceğiz. Allah. Arkadaşlar bu da beni boşuna delirtiyor he. Şurada da record etmeyi mobizen yazıyor. <laughs> Zaten anladığımız gibi. Sen git git. Şimdi dedesiymiş gibi şeyler yapacağım. Oğlum zili çal- çalıyorum. Gel gel. Şimdi geliyor. Eşya. Eşya oğlumuz eşya. <laughs> Oğlum gel gel. Oğlum gel gel, sana kremalı pasta yaptım. <laughs> Zili şey değil mi? Şimdi sinirlendi. Gidiyor. Geliyor. <laughs> Yönünü değiştirdi. Kaç. Kaçtık arkadaşlar. Şarjı azalmış yani. <laughs> Belki yirmi. Arkadaşlar. Bana lütfen like atıp abone olun. Sizleri çok seviyorum.
He, şimdi ne yapacağını merak etme. Ne yaptığını merak ettiğim için böyle yaptım. Arkadaşlar şu anda orada egzersiz yapıyor herhalde. Arkadaşlar şu anda korkunç öğretmeni oynamaya devam ediyorum. Biraz daha demin videoyu durdurdum. O yüzden özür dilerim.
Ben yukarıdayım şu anda.
Geliyor.
Geliyor lan kaç.
Zili bakın, zili çaldım. Şu anda dibime geliyor. Oradaki yeni bir şey de öğrenmiş oldum.
Aa, geliyor benimki.
Bu arada arkadaşlar arkadaşlarım geldi. Allah Allah. Nerede? Bakın şurada. Bakın şurada.
Oy nasıl yakalandı? Ya nasıl yakalandı iyice?
Gel lan, gel lan. Adam senden korkan senin gibi olsun.
Bayağı yakalandım senden sonra.
<laughs> Senden korkan senin gibi olsun lan öğretmen.
Bak nereye geliyor?
Ben senden korkan senin gibi olsun diyoruz.
Koş kazandım mı?
Kendimi yakalandıracağım.
Ha, tamam.
Şu anda öğretmenin dibindeyim arkadaşlar. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun. <laughs>
Geliyor, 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 kaç. Kaçsana.
Arkadaşlar arkadaşlarımla oynuyorum, o yüzden sesli.
Geliyor. Kaç. Kaç, kaç. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor? Gelsene. Ya gel gel. Bak dibindeyim, gelmiyor bak.
Bak.
Daha daha demin de... Allah, katıma geliyor.
Allah.
Katıma geliyor.
Lan nasıl geliyor?
Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç.
Baba yukarıya çıktım ben şu an. Yukarıya çıkıyorum ben şimdi. Kalkan geri çıkmıyor be. Ha, ha, yukarı.
Hayır, ucuz yırttık he. Orada dursam var ya kendimi de tehlikeye sokmuş olurdum. Aa, ben senin bölümünden bir tane fazlayım. Bu arada sizin adlarınızı da söyleyeyim mi?
Ne?
Videonun içinde.
Şimdi oradan düşersin. Oradan düşersin. Oradan düşersin.
Arkadaşlar.
Ne? Geliyor, geliyor.
Arkadaşlarım İnci ve Melike ile oynuyorum.
Geliyor. Geliyor oğlum. Geliyor nerede?
Yani tek de oynamak istemeyiz.
Deli geliyor, geliyor. Deli, deli.
Arkadaşlar bugün bugün havalar çok güzel, kar yağmıyor mu?
Deli, deli, deli. Deli lan. Deli diyor.
Lan senden korkan senin.
Deli, deli.
Var ya bir şey diyeceğim. Senden korkan senin gibi olsun. Gel lan buraya. Gel bakayım.
Aa, benim peşimden var.
Zili de çala çala onu getireceğim buraya. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun.
Peşimden var. Kalkan Benim dışından vardı.
Ha varmış.
Ege abi.
Ege. İnci onları bir bırakabilir misiniz? Ne olur. Beraber oyunu oynayalım. Melike dikkat et bu arada, korkunç öğretmen sana şey yapmasın.
Tamam.
Ne oldu sen?
Geliyor mu? Aa!
Şu anda bana doğru geliyor. Gel lan, sen de korkan senin gibi olsun.
Korkak. Bize ne?
Gel lan.
Benim yetim alacak. Anne!
Ah bu sefer de yakalanmak istemiyorum ama. Bunu izleyeceğim arkadaşlar. Hazırım lan. Arkadaşlar ilk defa yakalandıracağım. Bana lütfen like atıp abone olun sizin için. Sizin için yaptım arkadaşlar ama. Kendimi yakalandırdım. Ya senden korkan senin gibi olsun dedik. Videom bitti, görüşürüz.